Ne kadar kaldı?
Az kaldı müdürüm.
E nasıl çalışıyor bu program?
Piksel kalitesini arttırıyorum. Kendi içinde bir kodlaması var. Yapay zekayı kullanarak yüzde doksana yakın bir sonuç veriyor.
Aa, bitti bitti.
Güzel, güzel. Çıktısını alın hemen, hadi. Bütün ekiplere de dağıtın, hadi.
Başüstüne müdürüm.
Bu adamı tanıyorum ben. Tecavüz ve cinayetten geçen yıl yakalanmıştı.
Serbest mi bırakmışlar?
Delil yetersizliğinden serbest kaldı. Zengin bir ailenin çocuğu. Olayın basına yansımasını da engellediler. Arkadaşım soruşturma ekibindeydi, oradan biliyorum.
Biz şu adamı bulalım hemen, hadi. Serbest bırakanlar da Jale'nin hesabını verirler, hadi.
Çıkarın şu kimlik adreslerini falan. Hemen harekete geçelim. Hadi kızlar hadi. Çabuk.
Şimdi öğreniyorum.
Attım oraya dosyayı.
Adresi aldım müdürüm.
Heh, tamam. Devriyedekilere bildirin hemen, tamam mı? Hemen. Gitsinler adresi, hadi çabuk.
Müdürüm.
Heh, söyle.
Acil bir ihbar geldi.
Ee,
Bir kadın taksici tarafından kaçırılıyor.
Kim ihbar etti?
Kaçırılan kadın gizlice aramış. Konuşmaları dinledik. Kadın tehlikeli.
peki sinyali takip aldınız mı?
Aldık müdürüm. Kadın otogara gitmek istemiş ama adam bambaşka bir yere götürüyor.
Bence kesin Ziya bu.
Sinem, numarayı al, sen de takip yap. Hadi.
Tamam müdürüm.
Bütün ekiplere de haber verin, hadi, hadi.
Baş.
İnşallah yetişiriz ya.
Yok olmuyor, gelmiyor sinyal.
Telefonu fark etti manyak. Ne yapacağız ya?
Bizimkiler o yol üzerinde değil mi?
Evet müdürüm.
Engin ara çabuk. Haber ver onlara. Aynı yoldan devam etsinler. Sinyalin koptuğu yere baksınlar, tamam mı? Hadi.
Hüsnü. Sinyal takibi kesildi.
Tamam usta.
Siz aynı yol üzerinden devam edin, tamam mı? Sinyalin son geldiği yeri Sinem gönderiyor. Orada durup bir bakın.
Vermedi mi sinyal?
Yok daha gelmez. Kırmıştır telefonu muhtemelen.
Bir kadın daha mı gidecek baba ha? Ellerimizin arasından kayıp gidecek mi baba?
Bilmiyorum evlat. İnan ki bilmiyorum.
Sinem, şu ihbardaki numara Melike'nin numarası değil mi?
Aa, aynısı.
Ne oldu?
Bir ihbar düştü şimdi. Ayşen diye birisi. Melike'nin telefonunu vermiş. Kaçırıldığından şüphelenmiş.
Taksi plakasını da vermiş.
Aynen.
Araçta G P S varsa yerini bulabiliriz.
Taksi durağını hemen arayın çocuklar. G P S'leri var mı yok mu sorun.
Başüstüne müdürüm. Seda durağı arasana hemen.
Alo Hüsnü. Ee, bir şansımız daha var. Buldunuz mu Melike'yi?
Üzgünüm baba, yetişemedik.
Hanginizden başlasam?